Şimdi tüm tabloyu konuşmuşken o tepkilere de bir bakalım. Hakan Turpçu aktaracak. Dünyadan İsrail'e nasıl mesajlar geldi Hakan?
Evet, terör devleti İsrail'in Başbakanı Netanyahu'ya ait Wings of Zion isimli uçak dün Tel Aviv'den Yunanistan'ın başkenti Atina'ya uçtu. Önce onu bir kısa not olarak paylaşmak istiyorum. Olası İran misillemelerine karşı Yunanistan'a getirildiği öne sürüldü bu uçağın. Yunan basında çıkan haberlere göre iki savaş uçağının da bu uçağa eşlik ettiği belirtildi. Hatta buna dair fotoğraflar da paylaşıldı Yunan basınında. Uçuş takip sitesi Flight Radar'da bu uçuşu doğruladı. Flight Radar'ın aktardığı verilere göre uçak dün saat 13.10'da 1'i 10 geçe Yunanistan'ın başkenti Atina'ya indi. Bu Wings of Zion, Sion'un kanatları isimli uçak İsrail'in ana hükümet uçağı olduğunu söyleyelim. Uluslararası ziyaretler sırasında Cumhurbaşkanı ve Başbakan'ın yurt dışına taşınmasında kullanıldığını belirtelim. Dün akşam saatlerinde Yunanistan Dışişleri kaynaklarından aktarılan bilgiye göre bu uçağın İsrail'in Atina Büyükelçisi'ni taşıdığı, uçakta başka herhangi bir yolcunun bulunmadığı, Tel Aviv'deki havaalanı kapalı olduğu için ve havayolu şirketleri uçuşları iptal ettiği için İsrail Büyükelçisi'nin bu uçakla Atina'ya getirildiği bilgisi basına bir şekilde verildi. Yunanistan muhalefet partileri katil Netanyahu'nun uçağının Atina'ya gelişine oldukça sert tepkiler gösterdiler. Yunanistan'ın neden İsrail devletinin otoparkına dönüştüğü ve devlet terörüyle anılan bir hükümetin uçağının Yunan topraklarında neden barındırıldığı soruları soruldu Yunanistan'da. Yunanistan'da tepkiler bu şekildeyken Orta Doğu'da gerilimi arttıran bu saldırı sonrasında dünya başkentlerinden de peş peşe açıklamalar yapıldı. Birçok ülke İsrail saldırısına sert tepkiler verdi. Nelerdi bu açıklamalar? Onlardan da bahsedelim. İsrail'in İran'a saldırısında en dikkat çekici tepkilerden biri İspanya'dan geldi. Başbakan Yardımcısı Yolanda Diaz saldırıyı şiddetle kınadı. Derhal uluslararası yaptırım uygulanması gerektiğini belirtti. Gazze'deki soykırımdan İran'ı bombalamaya dedi Netanyahu. Gerilimi tırmandırarak dünyayı savaşa sürüklüyor açıklamasında bulundu Yolanda Diaz. Tahran ve Washington'ın nükleer müzakerelerine aracılık yapan Umman başta olmak üzere Katar'dan Japonya ve Yeni Zelanda'ya kadar pek çok ülkeden de benzer kınama ve kaygı açıklamaları geldi. Irak ise İran'a saldırmak için hava sahasını ihlal eden İsrail'den şikayetçi oldu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni gerekeni yapmaya çağırdı Irak. Rusya da İsrail'i gerilimi maksatlı tırmandırmakla suçladı. İsrail'in İran'a saldırısı Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin ihlalidir ve kabul edilemez dedi. Son olarak NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'nin gerginliği düşürülmesi için çağrı yaptığını da belirtelim. Avrupa Birliği'nden de benzer bir açıklama geldi. Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen itidal çağrısı yaptı. Diplomasiye her zamankinden daha fazla ihtiyaç var dedi. Evet, dünya başkentlerinden yapılan açıklamalar ana hatlarıyla bu şekildeydi diyelim ve sözü şimdilik merkeze bırakalım.